Merhaba sevgili öğrenciler. Yazgi Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılısıyla birlikteyiz. Birinci sorumuzda bize resimlerle uygun eylemleri eşleştiriniz demiş. Hemen bakıyorum. Birinci A'da climbing diyor. Climbing ne demekti? Tırmanmaktı. O yüzden hemen tırmanan adamın resminin altına A'yı yazdık. B'de ise riding a bike diyor. Riding a bike ne demekti? Bisiklete binmekti. O yüzden hemen bisiklete binen resmin altına B'yi yazdık. C fishing. Fishing balık tutmaktı. Burada balık tutuyorlar. Playing football D. En son E reading book. Hemen ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri eşleştiriniz demiş bize. Hemen birinci cümleme bakıyorum. Eda is a nurse. Eda bir hemşire. O zaman ne? Eda e, she olarak arıyorum. Çünkü bayan olduğu için. Hemşireler nerede çalışır? Hastanede. She works at a hospital. Hemen bir yazdım. İki, Ömer is a policeman. Ömer neymiş? Polismiş. Polisler nerede çalışıyor? Zaten Ömer e, he olacak. He ile başlaması gerekiyor. O zaman he works at a police station'la baş olan cümleyle eşleştireceğim. iki dedim. üç. Ahmet is a chef. Şef e, restoranda çalışıyor. O yüzden Ahmet de he olacak. He works at a restaurant. Yani üç ile eşleştirdik. Gülay is a teacher. Gülay e, she ile başlaması gerekiyor. She works at a school. E, öğretmenler nerede çalışıyor? Okulda çalışıyor. O yüzden buraya dördü işaretledik. Hakan is a postman. Hakan postacıymış. Post, postacılar nerede çalışıyor? Post office. He works at a post office ile eşleştirmiş olduk. Üçüncü sorumuzda I am from England. I am nokta nokta boşluğu ne gelmelidir diye soruyor bana. Memleketi İngiltere olduğuna göre bu kişi nedir? İngilizdir. O yüzden D şıkkını işaretliyorum. Dördüncü sorumuzda görseller ile bulundukları yerleri eşleştiriniz demiş bize. Hemen bakıyoruz. Şimdi kutunun üzerinde ne var? Fırça var. Yani bu üstündeyi soruyor bize. O yüzden üstünde demek on. Hemen buraya on yazdık. Köpek kulübenin yanında. O yüzden ne diyoruz? Near diyoruz. Yanında near demektir. Burada ise e, çocuk masanın altında. O yüzden altında ne demekti? Under.
Köpek kulübenin önünde, önünde in front of. Köpek kulübenin arkasında, arkasında da behind. Beşinci sorumuzda kelimeler verilmiş. Kelimelerle birlikte resmi eşleştirmemizi istiyor bizden. En başta e, soil diyor. Soil toprak demektir. O yüzden hemen burada bir toprak yığını var. Onu altına yazdık. Test tubes demiş. Deney tüpü anlamında. O yüzden deney tüpleri, test tubes buraya yerleştirdik. Bottle diyor. Bottle şişe demekti sevgili öğrenciler. Bottle. Container, container plastik kap, büyük kap anlamında. Sonraki kelimemiz pot. Şurada yine laboratuvarda kullanılan beher glasslar, pot. Scissors, makas. Mikroskop zaten e, okunuşu Türkçe'ye benziyor. Şurada resmi. Sonraki kelimemiz seeds. Seeds tohumlar demek. Burada domates ve çekirdek, ay çekirdeği tohumları var. Goggles e, laboratuvar gözlüğü. Flowers da en son çiçekler demek. Altıncı sorumuzda verilen saatleri İngilizce karşılığı yazınız demiş. Hemen bakıyoruz resimlere. Şimdi buradaki ilk resmimizde saat sekizi gösteriyor. O zaman ne diyeceğiz? It is eight o'clock aslında devam edebiliriz. Ya da sadece it's eight dememiz de yeterli. Burada tam dörtte, o yüzden ne diyeceğiz? It is four, saat dört. Burada dokuz buçuk, yani şurada nine thirty olarak vermiş. It is nine thirty, dokuz otuz anlamında. Nine, dokuz, thirty, otuz, saat dokuz otuz. Diğer resimde yediye çeyrek var ya da altı kırk beş şeklinde söyleyebiliyoruz. O yüzden six forty-five yani altı kırk beş. En son resmimizde ise saat onu yirmi geçiyor diyeceğiz. ten twenty. Yedinci sorumuzda yandaki resme uygun seçeneği bulunuz demiş. Resimde ne var sevgili öğrenciler? Koşan bir adam var. Yani koşma fiiliyle ilgili olanı bulacağız. O da D şıkkında. A'da swim yüzmek, B'de climb tırmanmak. sekizde ise ben basketbol oynayabilirim cümlesini İngilizce nasıl yazarız diye sor-, e, soruyor bize. O zaman ne yapacağız? I can play basket, basketball diyeceğiz. Diğerleri zaten şarkı söyleyebilirim, yüzemem, ağaca tırmanırım şeklinde. O zaman C şıkkını işaretledik. dokuzda ise bize İngilizce verilen rakamları yanlarına yazınız diyor. twenty ne demekti? yirmi. sixty-seven, sixty, altmış, seven, yedi. O zaman altmış yedi. seventy-four, seventy, yetmiş, four, dört, yetmiş dört. fifty-eight, fifty, elli demek. eight, sekiz demek. elli sekiz. thirty-three, thirty, otuz, three, üç, otuz üç, eighty, seksen, fifty-nine, fifty, elli demekti. nine, dokuz, elli dokuz, sixty-one, altmış bir, ninety-six, ninety, doksan, six, altı, doksan altı, twenty-five, twenty, yirmi, five, beş, yirmi beş, forty-two, kırk iki, one hundred, yüz. Onuncu sorumuzda ise that is a racket I can nokta nokta bırakılmış bir raket resmi var sevgili öğrenciler. Burada, e, A'da play football, raketle futbol oynanmaz. Play chess, Satranç oynanmaz. Play tennis, evet, raketle tenis oynanır. Play volleyball, voleybolda oynanmaz. O yüzden C şıkkını işaretledik. on birinci sorumuzda ise yandaki resme uygun seçeneği bulunuz. Zaten yukarıda play chess olarak vardı. Ne demiştik? Satranç oynamak demiştik. O zaman burada yine C şıkkını işaretliyoruz. Climb a tree, ağaca tırmanmak, swim yüzmek, ride a bike bisiklete binmekti. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu. Nokta nokta the paper, görsele göre boşluğa hangisi gelmelidir diyor. Görselimizde ne var sevgili öğrenciler? Bir makas. Makas ne yapıyor? Kağıdı kesiyor. Yani kesmek fiili olması gerekiyor. Bu da A şıkkında cut olarak verilmiş. Cut the paper, kağıdı kesmek anlamında. on ikinci sorumuz son sorumuzdu. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.